Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Yeni bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Bu videoda yeni sezonla ilgili bazı haberlerden bahsedeceğim. Abone olan herkese çok teşekkürler. Bu arada Discord sunucumuza ve canlı yayınlarıma hepinizi bekliyorum. Dilerseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Warzone yeni sezon hala gelmedi. Herkes yeni sezonu iple çekerken oyunun resmi yapımcılarından bir duyuru paylaşıldı. Yeni sezon 10 Aralık'ta değil 16 Aralık'ta çıkacak. 16 Aralık'ta yeni sezonla birlikte oyuna bazı değişiklikler de gelecek. Warzone içeriğine baktığımızda önceki videolarda da bahsettiğim gibi 30'un üzerinde Cold War silahı oyuna eklenecek. Ayrıca yeni Gulag sisteminin geleceğinden bahsetmişler. Ve bizi en çok heyecanlandıran olaya gelelim. Warzone artık Verdansk haritasının ötesine geçecek. Yeni Warzone haritası ve modu getirilecek. Yeni harita ve yeni modların videosunu çekmeye heyecanla bekliyorum. Ayrıca Cold War içeriği olarak yeni multiplayer haritaları, yeni modlar, yeni zombi modları, prestij sistemi ve daha birçok özellik getirilecek. Birinci sezon özel Cold War oyununda çift tecrübe puanı ve bedava bundle ödülleri de aktif edilecek. Tüm bu güncellemelerin ilk ayağı 8 Aralık tarihinde Cold War oyununu satın alan oyuncular için indirilebilecek. Bu güncelleme yeni sezona hazırlık ve iyileştirme güncellemesi olacak. Yeni sezon güncellemesini herkes 16 Aralık tarihinde eş zamanlı olarak indirebilecekler. Güncellemenin tarihi yaklaştıkça tüm detayları bu kanalda aktarmaya devam edeceğim. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the